Hocam bir Dorn metodu eğitimi söz konusu.
Evet.
Açıkçası çok merak ediyorum. Bir kere deneyimledim aslında. Şimdi ikinci Dorn metodu eğitiminiz başlayacak diye biliyorum.
Yeni grubumuz başlayacak. Yani daha önceden de grup grup yaptık. Aslında bu 5. grup artık. Önümüzdeki dönem başlayacak olan. Çok talep geldi. Yani yaz tatili bize ara mı versek diye düşünmüştük ama Ağustos'ta yeni grubumuz başlıyor. Dorn aslında bir manuel terapi tekniği gibi görüyor insanlar. Almanya'da ilk tespit edilip uygulanmaya başlamış. Ama biz bunu geliştirdik. Aslında bir Türk usulü Dorn oluyor artık. Belki buna yeni bir isim bulacağız. Çünkü sadece fiziksel değil, insanların mental ve ruhsal olarak da kendilerine çok iyi geldiğini ifade ettiler. Instagram'da önceki günde bir video paylaşmıştık, canlı yayında yapmıştık. Daha önce katılan arkadaşların bu deneyimlerini paylaştığını gördüm ben. Hepsi ta çocuklukta yaşamış oldukları bazı deneyimlerini, travmalarını hatırlayıp Dorn yöntemiyle bunları çözdüklerini ve şikayetlerinden tamamen kurtulduklarını fark ettim ben. Aylardır da takip ediyorum şimdi. Bu çok güzel tabii. Sadece insanın postürünü düzeltmiyor Dorn yöntemi. Bizim uyguladığımızda kişilerin beyin sisi varsa onların azaldığını fark ettim mesela. Sabah daha enerjik uyanıyorlar. Duruşları değişti bir kere. Hani böyle bazen omuzlar öne gelir ya, diyelim ergen kızlarımız biraz bazen öne eğik durma ihtiyacı veya omuzlarını biraz kapatma ihtiyacı hissederler.
Evet.
Postür değişir. Özellikle günümüzde gençlerde mesela duruş bozuklukları, omurga eğrilikleri çok fazla. Onlara da iyi. Bakıyorum şimdi Dorn öncesi ve sonrası fotoğraflarına bakıyorum arkadaşlara grupta, canlı yayınlarda hakikaten kişinin duruşu değişmiş. Hani postür önemli tabii. Dik durduğu zaman insan boynu, beli daha böyle özgüvenli, kendisini daha iyi ifade eden hale geliyor. Yani sadece ağrılarından kurtulmuyor. Bugün bir hastamız kontrole gelmişti. Hocam güne ağrısız başlıyorum ama böyle işte konuşkanlığım arttı. Böyle sohbeti seviyorum. Eskiden eşim, çocuklar hadi yürüyüşe gidelim dediğinde hep ben hastayım diye ben evde kalıyordum. Şimdi ben onları yürüyüşe çağırıyorum gibi. Yani hayatlarındaki bu değişiklikleri gördükçe o enerjinin artışı, duruştaki değişiklik, cildindeki parlaklık hatta hakikaten biz de çok mutlu oluyoruz tabii.
Evet, aslında sizin genelde söylediğiniz gibi bir nevi yüklerimizi bırakmak gibi de adlandırabiliriz aslında Dorn'u. Hem bedensel hem de ruhsal açıdan bir dengelenme gibi.
Çok güzel söyledin, gerçekten öyle. Tabii yani bizim şimdi dile getiremediğimiz düşünceler, duygular sonuçta kaslarda birikiyor. Yani bazen bu Omuzlarımızda birisi oturur gibi hissediyoruz. Dünyanın yükünü taşır gibi hissediyoruz. Çünkü millet olarak da bazen böyle hakikaten içimize atan insanlarız.
Evet.
Dile getiremiyoruz. Bazen hayır diyemiyoruz. Ama onlar birikiyor hep bir yerlerde. Ve bizim omurlarımız da aslında gerçekten duyguları taşıyan yerler. Her bir omur bir şeyleri ifade ediyor. Boyundan tutun işte kuyruk sokumuna kadar 33 tane kemik var, omur var. Ve her birinin dile getiremediğimiz düşünceler, duygular diyelim işte sizin boyun bölgenizi etkiliyor. Kırgınlıklar, belki kalple ilgili sorunlar, belki de temelinde duygusal sebepler var. Sırtınızı iki kürek kemiğinizin arasını etkiliyor ve hayatın yükü orada belirebiliyor. Kaslar zayıf olunca zaten omurga yavaş yavaş eğilmeye ve yaşadığı olaylara adapte olacağım derken bir omurga ile ilgili problemlere, yana öne eğikliklere sebep olabiliyor. Veya ne diyelim ileriye güvenle bakamaması kişinin, maddi kaygılar yaşaması, işte bel bölgesinde özellikle lomber bölgede, sakrum bölgede, yani ana çakra diye de bilinen bölgede enerji hattı buralar ve vücudun merkezi üst ve alt bölümleri birleştiren oralarda sorunlara yol açabiliyor. Dorn'da biz bu omurgayı hizalarken aynı zamanda kişinin ileriye güvenle bakması, nefes alıp verişinin düzelmesi, duruşunun düzelmesi, diyelim işte çene eklemi mesela, onunla ilgili sorunlar varsa bu temporomandibüler eklem çok önemli. Gece dişini sıkan falan, sabah hep ağrıyla uyanır ya, baş ağrısı veya boyun ağrısı. Hatta dişleri yıpranıp pek çok dişini çektirmek zorunda kalan, diş problemi yaşayan hastalarımız var. Bunlara da iyi geliyor. Yani hem omurga düzeliyor, hem beyin sisinden kurtuluyor insan, hem böyle işte ruhsal olarak o endişe, kaygı, anksiyete dediğimiz durumlar, iç sıkıntısı, panik atak gibi durumlar varsa psikolojik durumlara da yardımcı oluyor. O yüzden biz Dorn'u biraz daha geliştirdik. Türk usulü Dorn diyelim buna. Bu konuda deneyimli, dünya çapında deneyimli fizyoterapist arkadaşlarımızla birlikte bu eğitimi devam ettiriyoruz, ettireceğiz. Çok talep geldiği için Ağustos ayında yeni grubumuz açılıyor. Biz bunları yaptırırken işte her gün sabah saat 7'de mesela belli egzersizlerimiz var. O saatte müsait olanlar katılıyor ve de çok canlı geçiyor zaten. Herkes işine gücüne başlamadan kalkıp bu işini yapıyor. Ama bazen o saatte müsait olmayanlar gün içerisinde döndükten sonra o kayıtlı oluyor. Zaten biz herkes uygun zamanında izlesin diye onu kayıtta tutuyoruz. Hem WhatsApp grubumuzda hem de Telegram grubumuzda.
Bunları istediği zaman kişi açıp akşam gelince de veyahut da ileriki günlerde takip ediyor, uyguluyor, dinliyor, birkaç kez de dinliyor ve gerçekten kişilerin hayatına çok katkı sağladığını fark ettim ben her grupta deneyimleri, özellikle Instagram'daki sayfamızda da o deneyimleri dinleyicilerimiz takip edebilirler. Sonuçlarını görebilirler. Öncesi sonrası insanlardaki değişimleri ve kendilerinin de ifade ettiği, katılanların da orada canlı yayına katıldığı bölümler vardı. Öyle hatırlıyorum. Oradan izleyebilirler. Dorn neymiş, öncesi sonrası nasıl değişimler olmuş, fibromiyalji ya da kronik hastalıklarda nasıl katkı sağlıyor, hem hastalıkta hem de sağlıkta kullanılabilen gerçekten kalıcı iyiliğe çok katkısı olan kıymetli bir yöntem.
Az önce buna değinmek istiyordum. Dorn'la fibromiyaljinin çok temel bağlantıları var gibi. Yani kelimeler çok aynı aslında. İkisi de aynı yola hitap ediyormuş gibi. Yani biri yükleri almak, biri yüklerimizi bırakmak, dengelenmek gibi aslında. Bu konuda Dorn'un fibromiyalji etkisi sizce?
Ya fibromiyalji hem teşhiste hem tedavide çok dikkatli olunması gereken bir hastalık ve fibromiyalji hastaları belki dünyada anlaşılmaya en çok ihtiyacı olan insanlar. Çünkü hayatını çok etkiliyor. Fiziksel olarak da etkiliyor, mental olarak da etkiliyor, ruhsal olarak da etkiliyor. Ve bunların üçüne birden dokunabilen bir yöntem Dorn. O yüzden yolları çok kesişiyor ve fibromiyalji hastaları da Dorn'dan çok fayda görüyorlar. Tabii kök sebeplere göre biz işte çok kıymetli güzel tedaviler yapıyoruz kliniğimizde veya online olarak hizmet veriyoruz fibromiyalji hastalarımıza da. Burada kullanılan fizik tedavi yöntemleri var. İşte osteopati, manuel terapi, lazer, radyofrekans gibi değişik yöntemler kişinin ihtiyacına göre planlanması lazım. Kök sebeplerde göz önünde bulundurarak. Veya enjeksiyonlar yapıyoruz. İşte PRP, bölgesel oksijen, ozon, mezoterapi gibi bazen kök hücreler uyguluyoruz. Bunun yanında beslenmenin düzenlenmesi gerekiyor. Bazen hacamat, sülük tedavileriyle desteklenmesi gerekiyor. Çünkü onlar da doğal bir detoks. Yine fitoterapi, aromaterapi uygulamaları, homeopati gibi uygulamalarla fibromiyalji tedavisini planlıyoruz. Dorn yöntemi de zaten bu doğal tedavilerle çok iç içe. Kişinin nefes alıp vermesinden tutun işte uyku kalitesini düzenleyecek veya parasempatik aktiviteyi artırıcı, vagal sistemi uyarıcı değişik uygulamalar yapıyoruz. O yüzden fibromiyaljinin kalıcı iyiliğinin sağlanmasına Dorn yöntemi muhakkak bir yerinde olması gerekiyor reçetenin.